Osmangazi Belediyesi, Osmangazili Çocuklar ULUDAĞ'da HIZ, Kar ve Macera sloganıyla başlattığı projeyle Osmangazi ilçesinin 136 mahallesinde ikamet eden ve daha önce Uludağ'a gitmeyen çocuklara kayak eğitimi veriliyor.
İlk defa geliyorum. Sıra Meşeler'den geliyorum. Osmangazi Belediye'mizde Erkan Aydın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu şeyi yaşattığı için. İlk defa kar sevinci yaşadık. Çok mutluyuz.
Bugün teleferiğe bindim. Çok eğlenceliydi. Ondan sonra kayak yaptık.
Bir tane hocamız beni en tepeye kadar çıkardı. Ondan sonra böyle tur attırdı, kaydırdı.
Buraya gelip teleferiğe bindik. Ondan sonra geldiğimde çok eğlendim. Kayak kaymak çok keyifli.
Osmangazi Belediyesi, Türkiye Kayak ve Snowboard Öğretmenleri Derneği işbirliğinde gerçekleştirilen projeyle Ocak ve Şubat ayları boyunca haftanın 4 günü Uludağ kayak turları düzenleyecek. Projenin ilk turu Çirişhane, Sırameşeler, Küplüpınar ve Soğanlı mahallelerinden toplam 21 çocuğun katılımıyla gerçekleştirildi.
Bir öncülüktür. Ben bu arada belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum böyle bir düşünceyle. Ve gerçekten inanın ki yetenekler, nasıl yetenekler? Kayağı o 3 yaşından 70 yaşına kadar herkes yapabilir. Bu bilinç çerçevesinde şu an o onlarla kayağa çıktık.